Mutfağın süper kahramanına merhaba. Bugün soframızda Akdeniz tazeliği var. Fesleğenli domates çorbası, fırında sebzeli levrek ve zeytinyağlı portakallı irmik tatlısı. Fesleğenli domates çorbası için malzemeler: dört domates, bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı süt, tuz ve fesleğen. Yapılışı: unu tereyağında kavur, salça ve domatesi ekle. Süt ve suyla kıvam ver. Pişince fesleğen ekle. Fırında sebzeli levrek için malzemeler: iki levrek fileto, bir kabak, bir havuç, bir patates, zeytinyağı, limon ve kekik. Sebzeleri doğrayıp fırın kabına diz. Üzerine levrekleri yerleştir, baharatla. iki yüz derece fırında yirmi beş dakika pişir. Zeytinyağlı portakallı irmik tatlısı için malzemeler: bir su bardağı irmik, yarım su bardağı portakal suyu, yarım su bardağı su, üç çeyrek su bardağı şeker ve bir yemek kaşığı zeytinyağı. Tüm malzemeleri tencerede pişir. Kalıba döküp soğut. Videoyu beğendiysen bir like çak, yoruma uğramayı unutma. Paylaşırsan mutlu olurum.